Merhaba arkadaşlar. Sarma işlemini bitirdiğim kırlentlerin e, alt kısımlarına birer santim e, geri kıvırarak overlock çektikten sonra birer santim geri kıvırarak e, fermuar yeri ayarladım. Her iki tarafı da tersinden birer santim kıvırarak fermuar yeri ayarladım. Ve her iki baştan da beşer santim olacak şekilde diktim. Buraları önden fermuar takmadan önce diktim. Bakın burası da yine aynı. beş santim altı santim bir mesafede her iki tarafı da diktim. Yani kırlentin iki parçasını birbirine tutturmuş oldum. Bu aradaki kalan boşluğa fermuar gelecek arkadaşlar. Böyle metrelik şerit fermuarlar var. Buradaki boşluktan iki santim kadar dışarıya çıkacak kadar fazla keserseniz ölçünüzü yetişebilir. Şu aradaki boşluktan şuraya, burada da çünkü kilitleme sistemi yapacağız fermuarlarımızı. Bu aradaki ölçümüzden iki santim dışarıya taşırarak fermuarlarınızı, uzun metrelik fermuarlarınızı kesebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra böyle tersinden fermuar kısmını yüzün alta gelecek şekilde en uç noktaya getiriyoruz. Şuradan iki santim taşırıp başlayacağız demiştik ya. Şöyle bakın. Şurada. Buradan hemen iki santimden başlayıp fermuarın yüz kısmı alta gelecek arkadaşlar. Tersten dikiyoruz çünkü. Buradan fermuar ayağıyla dibinden böyle bir milim kadar kumaşın iç kısmında kalsın. Çünkü kapattığımız zaman burası ona kapak görevi görecek. Buradan geldiğimiz zaman buraya, burada da çünkü yine iki santimlik payımız fazla kalacak. Noktamız şurası. Buradan kilitleme yapacağız. üç dört kere git gel yapıp fermuar açma kapamada kaçmasın diye tam şu kısmı biraz geçince şurada buradan hemen makinemizi döndürdüğümüzde fermuarın ayağını açacağız tabii ki. Buradan geri gelmiş olacağız. Geldiğimiz zaman bitirdiğimizde onu da bir gün makine başında e, tekrar çekerim. Buradan karşısı da geldiğinde buradan kilitleme yapacağız ki fermuar buraya geldiği zaman burada kaçma yapmasın. Bakın burada bir tanesini taktım arkadaşlar. Kilitlemeyi burada yapmışım. Bakın ileride boşluğumuz. Şöyle bakın kilitlememiz burada.
Tekrar kapatıp bu kısma kadar burada kilitlememiz de burada. Bahsettiğim buydu. Ondan sonra kırlentimizi ütüledim güzelce. Kenarlarını ve bir buçuk santimden çizgi aldım arkadaşlar. Bunlar ütüyle uçan kalem. Çizgi hiçbir şekilde kalmıyor. Üç köşesine de birer buçuk santimden çizgi aldım. Bu çizginin üzerinden düz çizgiyle gideceğim. Düz dikişle gideceğim. Ve böyle e, köşeli kırlent olacak. Bitmiş halinde hepsini bitirdikten sonra toplu bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Burada e, fermuar hazırlık kısmını anlatmak istedim. E, kenarları birleştirme yapıyoruz. beş altı santim fermuar boşluğu ortaya çıkıyor. Bakın. Buraya da iki üç santim her iki taraftan da fazla fermuar keserek ölçümüzle tersinden dikiyoruz. Fermuarın yüzü de bu tarafa bakacak. Köşelerini sabitleştirme yapıyoruz. Çünkü şuradaki bir fazlalık bize burada da dikişte ve çevir, çevirdiğimiz zaman da burada bir santim dikişe gidecek. Çevireceğiz. Çevirdikten sonra da bir buçuk santim bu köşe payı kulağımız yapacak ya. O yüzden fermuara denk gelmesin diye burayı beş altı santim fazla bırakıyoruz arkadaşlar. Ucundan sıfıra sıfır yapmış olsak fermuara denk gelecek e, ve orada bir potluk yapacak dikişimiz. O yüzden şu kadar beş altı santim bir boşluk bırakarak fermuarı ileriden koymak lazım kırlentlerde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiler.